Banka hesabını kiralayanlara hapis cezası geliyor. Türkiye'de kripto paralarla ilgili düzenlemelerin hız kazandığı bu dönemde on birinci Yargı Paketi taslağı dikkat çekici değişiklikler içeriyor. Tasarıya göre Cumhuriyet savcılarına yalnızca banka hesaplarına değil, artık kripto para cüzdanlarına da el koyma yetkisi verilmesi planlanıyor. Bu, dijital varlıkların hukuki anlamda geleneksel finans araçlarıyla aynı seviyede görülmeye başlandığının açık bir göstergesi. Düzenleme bu haliyle meclisten geçerse, kara para aklama amacıyla hesabını başkalarına kullandıran ya da kiraya veren kişiler için ciddi yaptırımlar gündeme gelecek. Söz konusu kişiler bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası alabilecek. Bu maddeyle birlikte artık sadece yasa dışı işlemi yapan kişi değil, bu işlemlere zemin hazırlayan hesap sahipleri de sorumluluk taşıyacak. Bu durum, kripto dünyasında sıkça rastlanan hesap kiralama veya geçici cüzdan gibi uygulamalara güçlü bir caydırıcılık getirebilir. Taslakta Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz kırk beş B bir maddesinde yer alan ödeme araçlarının veya banka hesaplarının başkasına verilmesi ifadesinin kapsamı genişletilerek kripto varlıklar da bu çerçeveye dahil ediliyor. Bu da demek oluyor ki artık bir kripto cüzdanı dahi ödeme aracı olarak değerlendirilebilecek. Ceza Muhakemesi Kanunu'nda yapılacak bir diğer değişiklikle, bilişim yoluyla elde edilen haksız kazançların bulunduğu hesaplar, bankalar ve kripto para borsaları tarafından doğrudan dondurulabilecek. Gerektiğinde başsavcılık da şüpheli cüzdanlara el koyabilecek. Bu, devletin dijital ekonomiyi artık yalnızca izlemekle kalmayıp aktif şekilde müdahale etmeye başladığını gösteriyor. Bu düzenleme bir yandan dijital varlık piyasasında güveni artırabilir. Çünkü dolandırıcılık ve kara para trafiğiyle mücadelede caydırıcı bir adım. Ancak öte yandan bürokratik işlemlerin ve keyfi uygulamaların artmaması için bu yetkinin oldukça dikkatli ve denetimli kullanılması şart. Aksi halde teknolojik yenilikleri desteklemek yerine frenleyen bir mekanizma haline gelebilir. Sonuç olarak on birinci Yargı Paketi, kripto ekosisteminde dijital denetim çağının resmen başladığını işaret ediyor. Artık sadece yatırımcılar değil, bu alanda hizmet veren tüm kurumlar da şeffaflık ve sorumluluk anlamında yeni bir döneme giriyor.